Gazete Dizi'den herkese merhaba. Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bu videomuzda güzeller güzeli bir oyuncuyu inceliyoruz. Daha henüz çok genç. Yolun başında, ancak yolun başında olmasına rağmen de hep başrollerle karşımıza çıkmış bir oyuncu var karşımızda. Sevgili Hazal Subaşı. Twitter dünyasına baktığımızda ve Instagram dünyasına baktığımızda çok sayıda takipçisi olan, çok sayıda seveni olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu videoyu hazırlamadan önce sürekli olarak Twitter her açtığımda sürekli olarak Hazal Subaşı ile ilgili önüme paylaşımlar düşüyordu ve bir gün gerçekten merak ettim. Dedim ki daha bu kadar gençken niye bu kadar çok seveni var acaba diye ve onu incelemeye aldım. İncelemeye aldığım zaman şunu fark ettim. Sosyal medya hesaplarında ağırlıklı olarak özellikle Twitter hesabında sosyal olaylara çok değiniyor. Bunun bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Çok duru bir güzelliğinin olması, Çukur dizisinin katkısının olması ve oyunculuğunun da bence başarılı olmasından dolayı böyle bir fan tutkusu var. Böyle bir fanlarının ona karşı bir sevdası var açıkçası. Peki kimdir Hazal Subaşı? Bir de ona bakalım. Hazal Subaşı Boğa burcu, 2 Mayıs 1995 yılında İzmir'de dünyaya geliyor. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve reklamcılık eğitimini alıyor. Ve ardından 2015 yılında Miss Turkey yarışmasına katılarak 3. oluyor. Yarışmadan sonra da oyunculuk alanına yönelmek istiyor. Bununla da ilgili eğitimler almaya başlıyor. İlk dizisi ise 2016-2018 yıllarında TRT'de Erkan Meriç'le birlikte başrolü paylaştığı Adını Sen Koy dizisi. Ardından 2018'de yine bir başrolle Kanal D'de karşımıza çıkıyor Bir Umut Yeter dizisiyle. 2019'da TRT'de yine çok sevilen bir dizi olan Halka ile karşımıza çıkıyor ve 2019-2021 yılları arasında da herkesin gönlüne taht kuran fenomen dizi olan Çukur'da Nehir karakteriyle izleyiciyle buluşuyor ve ondan sonra zaten çok daha böyle bir popülaritesi de artıyor Hazal Subaşı'nın. Hazal Subaşı'nın televizyon ekranlarında izlediğimiz dizilerin haricinde 3 tane de dijital projesi var. Bir tanesinin videosunu da biz yapmıştık zaten. Birinci sezonu yayınlandı, ikinci sezonu bekleniyor. Bizi Ayıran Çizgi. Bizi Ayıran Çizgi'de Ozan Dolunay'la birlikte başrolü paylaşmışlardı. Gerçekten farklı yapıda bir diziydi. Ölüm Farklı Zamanlar, ölümle birbirlerinden ayrılan iki sevgilinin tekrar bir araya gelme çabaları gibi, daha doğrusu Ozan Dolunay'ın sevgilisini geri döndürme çabalarıyla ilgili bir diziydi. Çok da başarılı, farklı bir diziydi. Diğer projelerde 2022 yılı gibi gösterime girmesi bekleniyor. Nedir bu diğer iki projesi Hazal Subaşı'nın? Bir tanesi Netflix için çekilen Sıcak Kafa dizisi ve bir diğeri de artık dijital platformda ben de varım, ben de diziler yayınlayacağım diyen TV Plus'a ait TV Plus'ta yayınlanacak olan Ölüm Kime Yakışır dizisi. Bu dizilere de baktığımızda hemen Sıcak Kafa ile ilgili bir Sıcak Kafa'nın içeriğini birazcık anlatalım. Çünkü her geçen gün Sıcak Kafa dizisinin oyuncu listesi açıklanıyor ve gerçekten çok usta oyuncular da var içlerinde. Tolga Karaçelik yönetiyor bu arada Sıcak Kafa dizisi, pardon, Tolga Karaçelik yönetmiyor, çok pardon. Yazının üstüne takıldım. Mert Baykal ve Umur Turagay yönetiyor diziyi, Sıcak Kafa dizisini. Diziye baktığımızda Osman Sonant, Haluk Bilginer, Hazal Subaşı, Şevket Çoruh, Tilbe Saran, Kubilay Tunçer, Gonca Vuslateri, Özgür Emre Yıldırım gibi isimler var dizinin içerisinde. 2022 yılının ilk yarısında tüm dünyayla aynı anda gösterime girmesi bekleniyor. Bu da farklı bir konuya sahip olan, aynı Bizi Ayıran Çizgi gibi Hazal Subaşı'nın bu dizisi de farklı bir konuyu içeriyor. Şöyle ki dil ve konuşma yoluyla zihinden zihine bulaşan bir delilik salgını oluşuyor dünyada. Fakat buradan etkilenmeyen tek kişi ise eski bir dil bilimci olan Murat Siyavuş. Salgınla Mücadele Kurumu bu hastalığa neden yakalanmadığını araştırmak için onun peşinden koşuyor. O da kendisini saklamak, çünkü çok acımasız bir kurum bu aynı zamanda. Onlardan saklanmak ve sıcak kafasından kaynaklı olarak neden bu hastalığa yakalanmadığını kendi araştırmaya başlıyor. Böyle bir macera dolu bir dizi, 8 bölümlük bir dizi olacak. Afşin Kum'un aynı isimli romanından uyarlanıyor aynı zamanda. Dizinin senaryosunu da Zafer Külünk, Gökhan Şeker, Müjgan Ferhan Şensoy ve Mert Baykal yazmışlar aynı zamanda. Gelelim bir diğer diziye, Ölüm Bize Yakışır dizisi. Ölüm Bize Yakışır dizisi de yönetmeni Devrim Yalçın olacak. Devrim Yalçın'ı da yine dijital platformlardan tanıdığımız bir yönetmen kendisi. Özellikle Ex Aşkım'dan yanlış hatırlamıyorsam çok karşıma çıkmıştı. Bu dizide de Hazal Subaşı'nın haricinde İlayda Alişan, Ezgi Eyüpoğlu ve Ceren Moray bulunacak dizinin başrollerinde ve Dizinin her bölümünde de ayrı bir oyuncu yer alacak. Dediğimiz gibi bu dizide TV Plus'ın çok ön plana çıkarttığı ve gerçekten bununla ön plana çıkmayı tasarladığı bir dizi olacak. Hazal Subaşı'nın takipçi sayısına gelirsek eğer, Twitter'da şu anda 24 binin üzerinde bir takipçisi var ve Instagram'da da 1 milyon takipçi sayısına ulaşmış durumda. Bu sayıların çok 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 daha artacağını da düşünüyoruz. Buna inanıyoruz. Özellikle bu yeni diziler vizyona girdikten sonra, Hazal Subaşı'nın oyunculuğu izlendikten sonra ve ödüller almaya da devam ettikten sonra, çünkü 2018 yılında yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü almış. Nereden almış? Kıbrıs Havadis Medya Ödülleri tarafından yılın en iyi kadın oyuncusu seçilmiş. Ödüllerinin sayısı da arttıkça çok daha fazla takipçisinin artacağını da düşünüyoruz ve bu arada son baktığım tweetlere göre de Hazal Subaşı'ndan bu aralar çok ses çıkmamasından dolayı, kendi fotoğraflarını çok paylaşmamasından dolayı da takipçileri bir bekleyiş içerisinde. En son Gonca Vuslateri Sıcak Kafa setinden bir fotoğraf paylaşmıştı ve onunla da son derece mutlu olmuştu sevgili fanları. O yüzden Hazal Subaşı'ndan da böyle bir beklenti var. Bunu da dile getirmek istiyorum. Keyifli bir video oldu. Tekrar yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Gazete Dizi ekibi olarak her birinize sevgiler.